Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. altı Temmuz Çarşamba İstanbul At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar İstanbul'a geçmeden evvel kısaca bir Ankara analizlerine bakalım arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Birinci koşuda bir numara Fransızca geldi. Sizlere önerdim. Burada üç numara Juno Moneta geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Belki alt açı bankodum. Dileyen arkadaşımız direkt banko olarak değerlendirebilirdi. üç numara geldi. üç at içerisinde önerdik. Sarafta geldi. Önerdik. Şeker Sultan banko dedik. Bir matra geldi. Ata fırtınası geldi. Günün sürprizini gerçekleştirdi. Bizde yoktu arkadaşlar. Özel Karamaç'a geldi. Önerdik. Son ayakta beş sekiz orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterdik. İkili bitti. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşula birinci altılıya, saat üç buçukta dördüncü koşula ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat ikide birinci koşula birinci altılıya başlar. Handikap on altı, dört yaş Araplar bin dört yüz metre çim. Burada üç numara Karagülcan Ahmet Özdemir'le banko diyeceğim arkadaşlar. üç numara Karagülcan bankodur. Bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Saat iki buçukta ikinci koşu birinci altılıyan ikinci ayağıdır. Şartı dört. üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metre sentetik. Burada dört numara Pure Black diyeceğim. dört numara Pure Black Gökhan Kocakır'la banko diyeceğim arkadaşlar. Saat üçte üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Şart dört. dörtte yukarı Araplar bin altı yüz metre çim. Burada iki numara Bosna Hersek alternatif bankodur arkadaşlar. Size daha evvel de söyledim. Ben bu tayın ekmeğini yedim arkadaşlar. Bu taya da güveniyorum. Alternatif bankodur. Önce rakibi üç numara Kamos. Daha sonra bir numara Zeki Dayı. Daha sonra beş numara Benzenci ve dört numara Gökçe Hatun diyeceğiz arkadaşlar. Ya iki numara Bosna Hersek ya da H yaptım arkadaşlar. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Saat üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılı başlar. Birinci altılı dördüncü ayağıdır. Şartlı üç. üç aşağı Araplar. bin dört yüz metre çim. Burada ilk atım dört numara Deniz Efe. üç aylık arası olsa çalışmalar güzel arkadaşlar. Daha sonra üç numara Demir Bike. sekiz numara Tok Ateş. yedi numara Taştepe ve altı numara Sülo Tercan diyeceğim arkadaşlar. dört, üç, sekiz, yedi, altı. Saat dörtte beşinci koşu. Birinci altılayan beşinci ayağıdır. Handikap on beş, dörtte yukarı Araplar. bin dokuz yüz metre çim. Arkadaşlar burada beş numara Javelin. Bundan on yedi gün evvel de size banko olarak verdim. Alternatif bankodur. beş numara Javelin alternatif bankodur arkadaşlar. Önce rakibi on bir numara Ersavaş. Daha sonra on üç numara Hikmet Fırtınası. altı numara Musi. sekiz numara Bay Patron. dört numara Abone. yedi numara Ülgen Bey. bir numara Arapoviç'le Eküldür. Arkadaşlar beş alternatif bankodur. Rakip on bir, on üç, altı, sekiz, dört, yedi. Arkadaşlar bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız ikinci altılayan, birinci altılayan üzerinde on dört numara Barut, on beş numara Kelemeli Bey, on numara Ağdaşlı ve dokuz numara Eser Alp'ı değerlendirebilirsiniz. Saat dört buçukta <clears throat> altıncı koşu birinci altılayan son ayağıdır. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre, pardon özür dilerim arkadaşlar, iki bin metre sentetik. Burada ilk atım dört numara Manıyor. Daha sonra beş numara Eylül Ateşi.
Daha sonra sekiz numara Yaşama Sevinci. dokuz numara Pis Ruby. Arkadaşlar dört, beş, sekiz, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız iki numara Passion Runner, altı numara Persian Press, on numara Kupaş ve bir beş aylık arası olsa takimdeki yedi numara bonus diyeceğim arkadaşlar. Saat beşte yedinci koşu kısa vade sekiz, dört yaş Araplar bin beş yüz metre sentetik. Buraya geldim iki numara Özaydın. Daha sonra üç numara adı var. iki, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız önceliği altı numara Sarıyerli, daha sonra beş numara Leonidas'la değerlendirebilirsiniz. Saat beş buçukta sekizinci koşu Meydi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Bunu beş numara Vertigo diyeceğim arkadaşlar. Yarın büyük bir A G F çıkar. Vertigo Banko diyeceğim arkadaşlar. Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altılıyan son ayağıdır. Satış bir. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim. Buraya geldim bir numara Aviator. Daha sonra on dört numara Fujita. bir on dört inşallah kapanışı yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar benim <clears throat> pardon özür dilerim arkadaşlar. Benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta bir on dört dedim arkadaşlar. beş numara Vertigo Banko dedim. Ve iki üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlik. Bir oynayan arkadaşımız altı beşi değerlendirebilirdik. Ve dört, beş, sekiz, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlik. Bir oynayan arkadaşlarımız iki, altı, on, yedi değerlendirebilirdik. Burada beş numara alternatif banko Javelin.
Rakip on bir, on üç, altı, sekiz, dört, yedi. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız on dört, on beş, on dokuzu değerlendirebilirdik arkadaşlar. Ve dört, üç, sekiz, yedi, altı dedim. iki numara alternatif banko. Önce rakibi üç, daha sonra bir, daha sonrasında da beş, dört dedim arkadaşlar. dört numara Pure Black banko dedim. üç numara Karagüncel banko dedim arkadaşlar. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı olur arkadaşlar. Umut ederim faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutulaklar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.